Uludağ sırt hattındayız.
Su sıcaklığı nasıl ya?
Nasıl?
Suyun sıcaklığı?
Sıcacık. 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 Hiçbir problem yok.
Bir subasar ormanı var. Geceyi burada geçirdim. Bütün gece kurbağa sesleri hiç dinmedi. Şimdi herhalde yoruldular zannediyorum. Sabah olunca sesleri biraz azaldı. Yani dayanılır gibi değil. Çığlık çığlığa. Doğanın içinde bir yerde güne başlıyorum. Bu bana inanılmaz bir huzur veriyor. Ay.
Gönül dolusu, bahar dolusu sevgiler.
Haber?
Valla iyidir.
Vallahi.
Günaydın.
Günaydın, günaydın.
Karacabey longozunun Kalbindeyiz. İsmet Şentürk hocam. İsmet hocam. Bir 5-6 metre şu derinde binin. Derinde.
Burası hiç fena değil.
Tamam.
Hızın iyi.
Hızım süper.
Longozun içinden denize ulaşmadaki yolumuzda doğru yolda gittiğimizden emin olabildik ve geniş bir alana çıktık. Tuna da geliyor yanımda. Longozun tam göbeğindeyiz.
Atlar gördük, kuşlar gördük, üstümüzden geçen sürüler gördük.
Evet, uzakta beyaz balıkçılar da besleniyorlar o hayvanlar da orada. Özellikle kurbağa birçok kuş için bir besin kaynağı. Yolumuz devam ediyor.
Keyfimiz yerinde, botlarımız.
Devam ediyoruz.
Daha tabii yolun başlangıcındayız. Şu ana kadar 1 kilometre ancak geldik. Bizim için önemli olan oradaki geçitti. O geçiti geri oraya dönmek zorundayız. Çünkü araçların olduğu yere başka şekilde geçiş yok.
Geçiş yok.
Göle ulaşamadık.
Başladığımız noktada çünkü çok fazla yosun olduğu, bitki olduğu için ilerlemek de zordu. Şimdi gerçekten bir de rüzgarın olmaması, göl yüzeyinin o durağanlığı insana inanılmaz bir haz veriyor. Çok güzel. Evet, kuğuların olduğu bir alana geldik. Bizi görünce kuğular havalandılar ama Longoz'da kuğu görebileceğimi hiç tahmin etmezdim. Demek ki kuğular da bu alana gelip burada vakit zaman geçiriyorlar. Az önce kuğular yanlarına doğru yaklaştığımızı görünce havalandılar ve denize doğru uzaklaştılar. Bu gördüğümüz sazlıklar Longoz'a özgü endemik bir saz türü olduğunu öğrendik. Hızlanalım hadi. Çünkü yol almamız gerekiyor. Yolumuz daha çok. Yolumuz çok.
Hep buralar baksana otlak. Hep hayvanlar otluyor orada. Çayır, çimen.
Ya ilk defa bir çıkılacak yer gördüm biliyor musun? Yola çıktığımızdan beri. İlk defa. Bak bir gri balıkçı var uzakta. Uzakta yine kuğular var. Bak kuğular boynundan belli zaten.
Evet evet.
Önümüzde bir gri balıkçı var.
Var mandalar. Çıktık, göle çıktık. Burası gölün girişi. Longoz'dan Dalyan Gölü'ne giriş işte burası. Önümüzden kuğular uçtu. Önümüzde mandalar var. Bir at sürüsü gördük. Bir büyükbaş sığır sürüsü gördük. Çok güzel. Şimdi kumsala doğru ilerleyeceğiz.
Bak hayvanlar da, mandalar da hareketlendiler bizi görünce. Hadi bakalım gidelim.
Şu mandaları çek. Karacabey Longoz'undayız. Karacabey mandaları.
Arkadaki de baba it görüyor musun? O baba, baba. Hiç ağır takılıyor bak, hiçbir korkusu yok.
Evet. Onlar yani bir tehdit oluşturmadığımız için bize saldırmadılar bize ama mandalara yaklaşırken dikkatli olmak gerekir.
Evet. Yolculuk düşündüğümüzden de uzun sürdü şu anda. Bir saat 1:20, yani 4 saatte 4 saat olmasına 10 dakika kaldı. Habire kürek çekiyoruz. Yaklaşık 4 saattir kürek çekiyoruz. Daha bir 4 saatte kürek çekeceğiz. Durum onu gösteriyor. Bir de tabii bu yolculuğumuzda da çok fazla bir labirent gibi bir farklı ortamlar var. Doğru yolu bulmak da kolay değil. Biraz da Tuna teknolojiden de yararlanıyor. Evet Tuna, nasıl gidiyor vaziyet?
Valla iyi gidiyor. Şuradan geçmemiz gerekiyordu. Yani aslında yol belli. Yani fazla bir alternatifi yok. Suyun çok olduğu yerlerden devam ediyoruz.
Evet. Evet, biraz da ayaklarımızın üzerine basıp istedik ki biraz ayaklarımıza kan gitsin.
Evet, Tuna'yı da gönderiyorum. Bu gece burada yine kamptayım.